Birçoğumuzun küçüklüğünde acaba ağlayan kadın çıkacak mı diye korka korka oynadığı, merak etmeyin, bu videoda o kadın yok. Şaka şaka, korktun mu ha ha. Birçoğumuzun da gençliğinde deliler gibi kaptırdığı oyun Left 4 Dead'deki Zoey kimdi hiç merak ettiniz mi? İyi seyirler. Zoey'nin hikayesi. Zoey, salgından önce Philadelphia'da yaşayan güzel bir üniversite öğrencisiydi. Babası bir polis memuruydu ve Zoey çocukken onunla birlikte aksiyon dolu filmler izleyerek büyüdü. Bu da ona silahlara ve mücadeleye karşı bir ilgi kazandırdı. Annesi daha yumuşak huylu bir insandı ve Zoey'nin babasının bu kadar sert bir şekilde onu yetiştirmesinden hoşlanmıyordu. Ancak Zoey, babasına karşı her zaman bir hayranlık besledi. Virüs salgını başladığında ailesiyle birlikte hayatta kalmaya çalıştı. Annesi enfekte oldu ve babası onu öldürmek zorunda kaldı. Ancak Zoey, annesinin öldürülmesini kabullenemedi ve babasıyla tartıştı. Kısa süre sonra babası da enfekte oldu ve Zoey onu öldürmek zorunda kaldı. Zoey'nin babası polis olduğu için ona silah kullanmayı öğretmişti. Bu yüzden hayatta kalma konusunda avantajlıydı. Ancak ailesini kaybettikten sonra yapayalnız kalmıştı. Bu travmatik olay, Zoey'nin hayatta kalma mücadelesinde sertleşmesine ve diğer hayatta kalanlarla birlikte yeni bir aile oluşturmaya çalışmasına neden oldu. Zoey, hayatta kalma mücadelesi verirken Louis, Francis ve Bill ile yolları kesişti. Oyunun hikayesi tam olarak ekibin ilk tanışma anını göstermese de karakterler birbirini salgının başlarında bulmuş gibi görünüyor. Zoey, Bill'in askeri deneyimi ve liderliğinden çok etkilendi. Adeta onu babasının yerine konumlandırdı. Bill, Zoey'in salgın sonrası hayatında çok büyük rol oynamıştı. Louis'le araları ekip arkadaşı kadarken Francis'le daha yakın bir dostlukları vardı. Francis'in sert yapısı ve motorcu olmasından kaynaklı dağ ayısı olması nedeniyle sürekli atışırlardı ama bu aralarındaki dostluğu zedelemiyordu. İlk oyunun sonunda Bill, ekibi kurtarmak için kendini zombi ordusuna karşı feda etti. Zoey, Bill'in ölümüyle sarsılmıştı. Zoey'in sonraki hayatı. Zoey'in Left 4 Dead 2 oyunu dışında geleceği nasıl oldu bilinmese de bazı olası senaryolar var. Bunlar sırasıyla şöyle. 1. Francis ve Louis ile hayatta kalmaya devam etti. Zoey, Bill'in ölümünden sonra Francis ve Louis ile yola devam etti.
The Passing hikayesi sırasında onların hala birlikte olduğunu görüyoruz. Muhtemelen güvenli bir sığınak arayarak hayatta kalmaya devam ettiler. Askeri bölgeler, tahliye noktaları veya izole yerleşimlere ulaşarak enfekte istilasından kaçmayı denemiş olabilirler. 2. CDA veya askeri güçlere katıldı. Zoey, hayatta kalma becerilerini geliştirdiği için Left 4 Dead 2'de sıkça bahsi geçen CDA yani Türkçesiyle Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezi'nde çalışmaya başlamış olabilir. 3. Francis ile yakınlaştı. Tüm oyun boyunca Francis ile Zoey sürekli atışıyor olsalar da Francis, Zoey'e karşı korumacı tavırla yaklaşıyordu. Belki de bu durum daha da ilerledi ve aralarındaki bağı kuvvetlendirerek bir sonraki aşamaya geçtiler. 4. Ölmüş olabilir. Her ne kadar bu genç güzel kızın ölmesi üzücü olsa da salgın devam ettiği için bir süre sonra bir zombinin saldırısına uğramış olabilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi unutmayın.